Omen öldü. Rakip öldürüldü.
Caner Özdemir fotoğrafına bak. Bu Caner Özdemir şu an bir tane sıvı yapmakla uğraşıyor. Bu sıvı ne biliyor musun? Bu sıvının özelliği her ilişkiye girdiği kişinin hafızasını yeniliyor. Yani Caner Özdemir bir kişiyle defalarca kez <laughs> şey yapabilir ve aynı ağzı duyabilir. Bu sıvı sayesinde Caner Özdemir her zamanki gibi birlikte olduğu kızlara çok iyi bir zaman geçirmesini sağlayacak.
Az.
Bu sıvıyı ama sadece Caner Özdemir kullanabilir. Caner Özdemir kendine özel yaptı bunu.
Anladım abi. Keşke ben de kullanabilsem keşke bu sıvıyı.
Ama kullanamazsın dostum çünkü Caner Özdemir kendi geleceğine özel yaptı. Sadece soyulmuş patatesi olanlar bunu kullanabiliyor.
Evet.
Ne boş yaptı amına koyayım ya.
Kükürtlü yarrak saldırısı.
Çenenizin bağını sikeyim.
Ben bir arıyım, çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin ve büyümeyi.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi
Vurdum.
Zaman oyna. Zaman oyna. Ya oğlum. Ya salak amına. Ya gülmemek
Gülüşe bak.
Atladı oğlum zaten. Atlamadı mı?
Tek tabanca.
Al al amına koyayım. Bakmasan patlıyor.
It's Albert Einstein. Oh my God. Dude, you're Albert Einstein.
Bitti. Evet. Şerif'in var.
Spike'ı yer. Kafes tetiklendi. Ultim hazır.
Arkada gelir ha, dikkat et. O kadar ucube ki.
Vandal almıştır.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Ultim var.
Bana ceset, bana bakalım herkes neredeymiş.
Geldi.
Tek tabanca.
Çıkartmam.
112 Reis.
Burada burada, Cypher da burada.
Kafes tetiklendi. Uğurlar olsun.
Bir düşman kaldı.
5.
Ayakta kalan son.
Ya aynen kanka.
144 144.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay.
Göze geldin.
Sen öldükten sonra adam sağında dedin. Ölmeden önce gel beraber oynayak de bir şey de. Adamlarda immo varmış lan.
Zaten yanındayım. Drop drop.
Tertemiz.
Şerefsiz.
Öyle yersin kafana.
Ağızlarının payını verdik. Hızlı ol. Kim daha güçlü?
Ya!
Bizi çok yormamalarını bayılıyorum.
Ali bariyerler kalkmadan geçme ortaya. O göremiyor seni.
Spike almayı düşünen var mı?
Bura yok la.
Ve kapanış.
Ay sikim bariyerini de seni de ya.
Spike bölgesinde
Öyle ver Can Üzümü kusursuz bir oyuncu, kesin Omen hiledir.
Tamam, Bir kere pompalıyla vuramamıştım onu diyorsun herhalde.
Bilmiyorum elinde ne vardı.
Oha ne? Reportladım.
Felaketin kalbi.
Kanka karşı jeti repleyin.
Maç var ya.
Karşı jeti repleyin. Kanka karşı jeti repleyin.
Ya bir sus tam ya. Çalışıyorum ya. Zaten götümden zor konuşuyor.
Karşı jeti repleyin.
19 biten maç ebenin amına.
Evet kanka 19-19 biten maç.
Karşı jeti repleyin, bence net hile. Bence net hile. O adam hile değilse o da hile şey. Konuşamayacaksın ama.
5 dakika oldu, 5 dakika.
Teniz.
Midi saldım ha.
Ekranda.
Gelme A'ya, daha henüz girmedi. Helal.
Helal.
Bir düşman kaldı. Spike A'da.
Bunu ben.
Sanda. Sanda. Sanda.
Yeniden savaş.
Aa!
72 45 33. Bir ulti atsaydım var ya.
Oğlum arkamda da varmış adam.
Yok edemezsiniz.
Sen bu riske girmeyeceksin.
İki round AFK
Kardeşim zaten sorduğum soru buydu amına koyayım. Duymadığım kısım orasıydı. Ne gerizekalısınız siz ya.
Birader. <laughs> Ne oldu lan, niye ağlıyorsun? He?
Muteleyecek, sus lan.
Discord resimde adam.
Vay amına koyayım. Kör vurdu orospu çocuğu. Geldi yakın.
Giriyorlar mı? Girdiler mi? Seri info.
Yok yok girmedi.
Biri gitti.
Senin ben ananı avradını sikeyim ya.
Ömer körünle oyna, körünle oyna.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üzgün.
Dengesizleştiriyorum.
Adam burada burada.
Düşman kaldı.
İndi kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Geçti geçti lan sayfa rakamdan geçti lan.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal. Ultim hazır. Bakalım herkes nerede?
Ya eğime bakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğime bak. Iy, iy, seni hemen kay.
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
Av başladı.
Haha mal.
Spike ortada düştü.
Orospu çocuğu gibi hala mal diyor.
<laughs> Ağla.
Kalan son oyuncu.
Hı, hı. Deminden beri adamın önünde.
Sahte ışınlanma.
Ayakta
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Spike yerleştirildi.
Gidiyorum.
Side'da Odin'le.
Caner valorant downloading yaptı mı kanka? Downloading. Downloading yaptı mı kanka? Caner, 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 valorant downloading yaptı mı kanka? Caner. Caner, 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 valorant downloading yaptı mı kanka? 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 Caner, valorant yaptı mı kanka? Caner valorant downloading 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 yaptı mı kanka? Caner valorant
Salak amına koyayım ya.
Durmak da bilmiyor.
Belanı ya. Amına koyayım. Sinir
Gel.
Bakalım herkes neredeymiş?
Sana doğru yaptım.
Git heal alalım.
Elcan atayım dur.
İyileştiriyorum.
At gelişini.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Tüp üstü var.
Merdiven.
Çekilin yolumdan.
Göze geldi.
Adam oynadı.
Kanka Rainbow az önce girmeye çalıştık. İkimizin de girmedi. Benim durduk yere güncel falan gelmiş, anlamadım. Downloading diyor. Downloading. Saatlerce şey yapmıyor.
Oğlum beceremedin şunu indirme.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de.
Var ya yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu.
Hop yukarı.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Öyle.
Mortu çekti.
Yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu.
Hadi bir şeyler yap da kazandır la. Biliyorsun ya amına koyayım. Savunmadayız ya, anasını siktiğim savunmadayız ya.
savunmadayız.
Anasını avradını siktiğimin çocuğu seni he. Anca konuşursun böyle orospunun fırlattığı seni. Ananın o küflenmiş göt deliğini sikeyim.
Aa, orospu çocuğu bir de çalıyor ya. Çalmasa ultim gelecek.
İsterseniz.
Ya çalma amını sikeceğim artık, yeter orospu çocuğu. Amına koyayım kör ediyorum ikidir geliyor vuruyor ya.
Fatih Terim işte imparator. Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Ananı sikeyim senin.
Neredesin?
Orospu çocuğu. İki kişi aynı yere mi tutulur ya? Ya siktir git amına koyayım. Sen kurduya atıyorum. Gittin öldün bir de bana bok atıyorsun ya. Ya siktir git ben.
Koş Caner, git CT'ye vur. Minimum 2 killim var.
135.
Hadi bay bay. Ben de şu an tramvaya binip geliyorum. Bertu çıkma GTA oynayacağız.
Dililililili.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Amına koyduğumun çocukları sizi. Amına koyduğumun çocuğu seni ya. Ananızı siktim sizi. Orospunun sıçtıkları sizi. Ya amına koyduğumun çocuğu. Sen de yat Olmadı.
İnanılmaz bir hata yapıyor Cancelo, inanılmaz. Cancelo yıkıldı.